İhsan bu sürprize kim bilir ne kadar şaşıracak. O kadar insanı karşısında görünce ki tutulacak.
Babamın mı dili tutulacak? O zaman gelenlerden girişte para almalıyız.
Biliyor musunuz bunca yıldır evliyiz ama babanıza hiçbir doğum gününde sürpriz yapmayı başaramadım. Ama bu sefer başaracağım. <laughs> Herkesi tek tek arayıp hiçbir şey belli etmemeleri için uyardım. Harika bir sürpriz olacak İhsan'a.
Vay be. Babam amma yaşlandı ha.
Aa Başar, baban o kadar yaşlı değil, daha kırk yedi yaşında.
E daha ne olsun anne? Babam olacak yaşa gelmiş işte. <laughs>
Peki babamın bütün arkadaşlarını onun haberi olmadan nasıl buraya getireceksiniz?
Buraya değil, yukarı sizin eve gidecekler.
E hani parti bizim evde olacaktı?
Öyle olacak zaten. Akşam İhsan beni yemeğe götürecek. Lokantada ben aniden rahatsızlanmış gibi yapacağım. İhsan beni eve geri getirecek. O arada herkes yukarıdan buraya inmiş olacak. Bu kadar basit.
Sizce babam bu numarayı yutacak mı?
Kesin yutar. Onda o çene varken yutamayacağı şey yok.
Selam.
Hoş geldiniz.
Ah.
Her şey tamam Sevinç. Söylediğin herkesi aradık. Hepsi geliyorlar.
Harikasınız.
Ben de bu hediyeleri yukarı götüreyim.
Aa, biz de sana yardım edelim babacığım. Oradan da akşam için hazırlanmak üzere eve gideriz. Hadi karıcığım kalk.
Beni karıştırmayın, benim taşıdığım bana yeter.
E ben de gideyim İhsan Bey'e bir hediye alayım bari.
Aa, sen ne hediye alacaksın Menekşe?
Size bir ipucu. İhsan Bey'in yaşındakiler için baş harfi B.
B. B. B. Bornoz.
Hayır, baston.
<laughs>